İnsaf gözüyle bu konuyu bir bakalım. Acaba bir dinin, kitabın ve elçinin hakkaniyet delilleri ve ispatı nelerdir? Acaba bir inanan kendi inancını araştırıp başkasına ispat edebilir mi? Söyle ey kavim, eğer bu ayetleri inkar ederseniz, bundan önce Allah'a hangi delil ile iman ettiniz? Gösteriniz o delili. Hazreti Bahaullah. Bahai dininde yenilikler ve özellikleri, bireyin ruhani gelişmesini ve eğitimini sağlar ve insan makamının ne olduğunu öğretir. Toplumun gelişmesini sağlar. Tüm Bahai öğretiler insan aleminin birliği ekseni etrafında dönmektedir. Bahai ilahiyatı anlayış ve bilgide devrim olarak nitelendirilen yenilikleri getirmiştir. Bireyin Tanrı ile, toplumla ve kendisiyle olması gereken ilişkilerini öğretir. Hz. Bahaullah ve onun müjdecisi olan Hz. Bab, Alevilikte beklenen Mehdi ve İmam Hüseyin'in zuhuru veya ricatidir. Bunun anlamı, dünyada hızla yayılan Bahai inancının sahibi beklediğimiz pirlerimizdir. Hz. Bahaullah'a inanmak, önceki inancımızı terk etmeyip daha sağlam ve mükemmel bir yola sahip olmak demektir. Geçmişi içinde almakla birlikte yeniliktir. Bahai toplumuna katılmakla ilahi, yeni, evrensel ve çağdaş bir medeniyete dahil olmak anlamındadır. İsmen bir dine mensup olmak imanın ölçüsü değildir. Allah'a ve peygamberine itaat etmek de şarttır. Yani yaşadığımız asırda, zamanımızda Tanrı'yı temsil eden ilahi elçiyi tanımak ve onun emirlerine itaat etmek gereklidir. Kur'an-ı Kerim'de Hücurat ayet 14'te bakalım ne diyor Hazreti Resul?
Allah onu hitap ediyor. Ey Muhammed, Bedeviler inandık dediler. Yani bunun Arapçası yukarıda görüyorsunuz. Kâletul Arab amennâ. Araplar, yani Müslümanlar, yeni Müslüman olan Araplar. Kâletul Arab amennâ. Ey Muhammed, Bedeviler inandık dediler. De ki inanmadınız. Ama İslam olduk değil. İnanç henüz gönüllerinize yerleşmedi. Eğer Allah'a ve peygamberine itaat ederseniz işlediklerinizden bir şey eksilmez. Çok yaşamsal, ruhani bir konuyu bir basit örnekle açıklayalım. Bir ailede hamileliğin iki devresi var. Birincisi doğum öncesi ve sonra doğum sonrası. Doğum öncesi bir bekleyiş var. Bir heyecan var. Hazırlık dönemi var. Doğum sonrası artık bunlar kalkıyor. Onun yerine sevinç, bakım, hareketlilik, bekleme bitiyor. Hazreti Bahaullah Ahmet adlı bir inanana yazdıkları levihten iki parça burada görelim. Söyle ey kavim, eğer bu ayetleri inkar ederseniz bundan önce Allah'a hangi delil ile iman ettiniz? Gösteriniz o delili ey yalancılar zümresi. Sen kendi içinde şunu iyice inan ki bu cemalden yüz çevirmiş bir kimse bundan önce gelen Tanrı elçilerinden yüz çevirmiş ve ezelden ebede dek Tanrı karşısında kibirlenmiş oluyor. Yani bu ilahi zuhur bütün delillerle, bütün kanıtlarla gelmiş ve biz onu duyduk ve iman etmedik. Çünkü bütün ilahi mazharların hakikati bir olduğuna göre bu hakikati inkar eden geçmiş ilahi mazharları da inkar etmiş. Bu Hazreti Bahaullah'ın ilahiyattaki buyruğu bir şah eserdir. Son derece derin ve mana dolu bir cümledir. Buyuruyorlar sonrakine arka çevirmiş olanlar, sonraki burada bir dine mensup olan toplum sonraki vaat edilen ilahi zuhur demektir. Yani o vaat edilen ilahi zuhuru arka çevirmiş, yani kabul etmeyen daha doğrusu. Sonrakine arka çevirmiş olanlar evvelkine de inanmamışlardır demektir. Evvelki şu andaki mensup olduğumuz dindir.
Eğer sonrakini, vaat edilen sonrakini kabul etmezsek şu andaki inandığımız dini de inanmamıştır demektir. Sebeplerin sahibi olan kimsenin bu doğru tarzdaki verdiği hüküm işte böyledir. Bunun üzerine düşünmek lazım. Sanki bir bebeği bekliyoruz. Bebek dünyaya gelmiş, biz halen bekleyelim. Bu anlamdadır bu cümle. Bu İncil'deki Yuhanna Bab 5 ayet 45'i daha önceki videolarımızda gördük. Son derece önem arz ediyor. Hazreti İsa'nın buyruğudur. Yani demek istiyor ki her peygamber sonraki elçiyi haber veriyor. Sonraki elçi geldiği zaman o ümmete mensup onu kabul etmezse daha önceki bunu haber veren, müjde veren, bişaret veren kimse, yani inandığı kimseyi de kabul etmemiş anlamındadır. Diyor ki Hazreti İsa, sanmayın ki ben sizi babanın önünde suçlu çıkaracağım. Size suçlu çıkaran kendisine ümit bağladığınız Musa'dır. Çünkü eğer siz Musa'ya iman etmiş olsaydınız bana da iman ederdiniz. Zira o benim için yazmıştır. Fakat onun yazılarına iman etmiyorsanız benim sözlerime nasıl iman edersiniz?
Kesin bir şekilde bunu bil ki Rabbin her zuhurda kullarının kabiliyetine göre tecelli eder. Örneğin güneşe nazar eyle. O ilk olarak ufuktan doğduğunda harareti ve etkisi çok azdır. Ondan sonra derece derece artarak tüm varlık ona alışmaktadır. Böylece öğle vaktinde başucuna ulaşır. Sonra belirli derecelerde yavaş yavaş azalarak batı ufkuna giderek kaybolur. Güneş birdenbire gök ortasından doğarsa ondaki hararet her şeye zarar verir. Aynı şekilde mana güneşine bak. Bil ki eğer zuhur fecrinden takdir buyurduğu o nur ile ışıklarını saçarsa, kulların gönlündeki irfan toprağını büsbütün yakar. Çünkü kulların dayanma güçleri yoktur. Ayrıca o ışığın yansımasından onları aciz bırakır. Hatta ızdırap içine sokup yok eder.
Peygamberler güneşe benzerler. Gün, ay ve yıllar itibarıyla ismen farklı olarak bilinirler. Fakat güneş esasda tek bir güneştir. Onda bir farklılık varsa bu özünden değil bizlerden kaynaklanıyor. Mesela salı, perşembe, cuma, bunlar bizim için önemlidir ve farklıdır. Fakat güneş de aynıdır. Güneşte bir fark yoktur.
İlahi güvercinin namesi şöyle buyuruyor. Eğer birisi dünyalar durdukça kıyam, oturma ve secde ile Hakk'ı zikrederek ibadette bulunursa, fakat zuhur esnasında bir andan az bir süre duraklarsa, onun bu amelleri mahvolmuştur. Ve işte o, duraklama süresince ateşe düşmüş ve düşecektir. Duraklamada böyle ise artık karşı gelme ve kibirlenmenin karşılığı ne olabilir? Bugün görünürde olan her şey şahitlik ediyor ve kulları biricik Tanrı'ya çağırıyor. Söyle, bugün görünürlük güneşi bilgelik göğünde aşikardır. Ne mutlu gören ve tanıyan kimseye. Önceden haber verilen işte bugün görünüyor. Söyle, ey dostlar, Tanrı'nın bağış deryasından kendinizi uzak tutmayınız. Çünkü o çok yakına gelmiştir. Saklı olan gelmiştir. Hem de güzel gelmiştir. Bir elinde yaşam suyu, öbür elinde ise özgürlük fermanı var. Bırakınız ve tutunuz. Bırakınız cihanda görünen her şeyi. Alınız bağış elinden ne veriyorsa. Dünyanın görmediği şey şimdi gelmiştir. Ey dostlar, acele ediniz, acele ediniz. Duyunuz, duyunuz. Söyle ey desturlar, uyanınız uykudan, ayılınız baygınlıktan. Kendi kendine yetenin sesini can kulağıyla dinleyiniz. Tanrı gününe yakışan şekilde amel ediniz. Bugün üstün olan gören ve anlayandır ve alçak olan ise Tanrı'nın dediğini anlamayıp dostu yeni giysisinde tanımayandır. Ey gerçeğin isteklisi! Halk cumhuru dilde hakikatin meftunu ve sevgi kadehinin sarhoşu sayılır. Ancak sınav meydanı açıldığı zaman gerçekten firar ederler ve hidayet merkezinden 1000 fersah uzakta dururlar. Hatta Kerbela sahrasında bulunan mekruh ve zalim olan grup, görünüşte Tanrı'yı zikreden ve Tanrı peşinde olanlardan idiler. Fakat gerçekten kötü yüzlü, kötü huylu ve kötü sözlüydüler. Öyleyse bu iddiacılar yalancıdırlar.
Bahai inancının temel öğretilerden bazıları. Bu teker teker gördüğümüz bu öğretiler daha önceki dinlerde hiçbirisi bu kadar açık yoktu. Yani bunlar hepsi yenidir. Daha önce benzeri bulunmayan öğretilerdir. Gerçeği özgürce araştırma ilk şarttır. Taklitlerin terk edilmesi, Genel barış, kadın ve erkek hakların eşitliği ve sonra eğitim ve öğrenimin genel ve mecburi olması, ekonomi sorunların evrensel çözümü, evrensel yüce bir parlamentonun kurulması, alem kutsal ruha elçilere sürekli gereksinim vardır. Yani bu prensip daha önceki dinlerde yoktur. Her din kendisini son peygamberinin son kitabını son bilir. Halbuki burada Hazreti Bahaullah diyor ki alem kutsal ruha sürekli ihtiyacı vardır. Evrensel bir yazı ve dilin seçilmesi, din ve bilimin uyum içerisinde olması, din sevgiye neden olması lazım. Dinlerin temeli bir olduğu inancı vardır. Bu prensiplerin taçlandıran, başındaki olan, ekseni olan insanlık aleminin birliğidir.
Bahai dini, gayesi tüm ırkları ve tüm insanları evrensel bir amaçta ve ortak bir inançta birleştirmek olan bir dünya dinidir.